Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu açtığınız için size çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Ayrıca çekiliş yapacağım. Hesap çekilişi. on yedi levellik bir hesabım var. Bu hesabı çekilişe verip e, kazanana da hesabı vereceğim. Hesabımızı, e, hesabıma gelince üç, iki tane güzel saçı, saçı var. Bir maskesi, makyaj malzemeleri, takıları, takma saçları var. Kıyafetleri gelince bol kıyafetli, e, iki odalı, hani iki artı bir gibi bir şey. Evet, öyle bir odası var. Bu, bu hesabı çekili göstereyim size vereceğim hesabı. Alta lütfen ben yazın. Ee, birden fazla ben yazanları çekilişe sokmuyorum. Ya da şey dilenmeyin yani hesap için. Sadece ben yazın, ben gerekli kişiye e, hesabımı vereceğim. Hesabımın adı Sia Lara. Şifreyi e, Stardoll olan birine istek gönderip öyle vereceğim. Şöyle bir şey var. Evet, hesabım bu. Şunu şöyle bakalım evime. Evet, otuz dört ve kırk yedi levelde diğer odalarda açılacak. Şu normal bir şeyler gelmiş. Şöyle hepsini gardıroba atıp bakacağız şimdi kaç tane elbisesi var. Ben zaten şöyle bir şey yapacağım. Hesabı verdiğim kişiye diğer hesabımdan bu hesaba başka giysiler yollayacağım. Evet. Gardıroba bakalım. beş sayfa var. Bence yeterli. Hesabı çekilişe vermek istiyorum yani. Bu kadar. Bakalım kombin. Evet. Çok da tatlı oldu. Şöyle görevleri var. Sonra arkadaşların hepsini silin diyorum size. Arkadaşların hepsini silin. Benim gerçek hesabım şu Jenniferly. Evet bu. Ee, yani isteyen olursa vereceğim diyeyim. Güzellik sonuna bakalım. Şöyle iki tane güzel saçı var.
Bakın bir şu var. İşte bir de bu var. Makyaj malzemeleri bu kadar. Takılar da bu kadar. Evet, bu kadar yani. Ha, beğenen olursa vereceğim. Ben yazın, ben yazın siz alta. Gerekli çekilişi yapıp hesabı veriyorum. Şimdi benim gerçek hesabımı bir, bir göz atalım. Bunu hiç çekilişe vermeye asla düşünmüyorum. İstemeyin o yüzden hiç. Bu eski hali. Evet. Bu da şimdi yeni hali. Saçını kendim yaptım. Benim bir hesabım vardı. Ice Medusa diye. Ee, çal, çaldırdım onu. Çok kötü oldu. kırk yedi leveldi. Evet. Şöyle şeyi var. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bunu aldım. altı yedi diye. Bunu kendim yaptım. Bunu al. Bunu aldım falan. Öyle bir oldu. Makyaj malzemeleri bu kadar. Takıları bu kadar. Ojelere gelince zaten oje pek şey değil. Evet. Bakın tamam, bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çekiliş için alta ben yazın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.